Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdulsamet. Bugün yine sizlerle beraber Mount and Blade Warband Osmanlı senaryosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebini hemen söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Niye gelmiyordu? Çünkü arkadaşlar ee, biraz rahatsızdım. Ee, abimin işleri vardı, bir ufak kaş işi. Onunla beraberdim. Akıncı yapalım. Onunla beraberdim arkadaşlar. Ee, nasıl desem, bayağıdır video gelmiyordu o yüzden. Bir de arkadaşlar bakıyorum şimdi böyle en son attığım şeylere falan. Yok abi, izlenme, yani izlenme sahne en son Dead Space'e atmıştım. İki bir yorum var. Şey var işte arkadaşlar, bir yorum ne var? Çok bir yorum yok. Şeye baktım. Ee, terfim olmuş lan bu artı ver. Ee, geldim. Ee, yine gelen kutusuna baktım. Bir Emir Civelek arkadaşımızdan hiç unutmayacağım. İsterse on bin, isterse yüz bin, kaç bin abonem olursa kaç, ben bilmem artık ne kadar abonem olur. Ne kadar olursa olsun asla o kişiyi unutmayacağım. Beni bu işe yine teşvik eden odur. Emir arkadaşımız. Gerçekten ona çok teşekkür ederim. Yine üzüntülü üzüntülü dolanırken bir baktım Emir Civelek'ten yorum. Ne oldu herhalde hastasın, bayağıdır video gelmiyor demiş. Gerçekten ona çok teşekkür ederim. Beni tekrardan teşvik etti arkadaşlar ve devam ediyoruz şu an. Ee, en son ne yapmıştık? yetmiş <laughs> ordumuz bayağı sağlam azaplardan oluşuyor. En son arkadaşlar ne yapmıştık? En son kendimizi Fatih Sultan Mehmet Han'a kabul ettirmiştik. Bize siktiri boktan bir tane köy vermişti. Fentnesler köyüydü herhalde. Yağmalamışlar zaten, hep öyle yaparlar. Yağmalanmış köy size verirler. Kakalarlar size. Hep öyle olur bu işler. Evet arkadaşlar, şimdi iki dakikalık gitti benim. Artık kısa kısa videolar çekeceğim. Ee, on beş yirmi dakikalık videolar çekeceğim. Ee, ama bol video koyacağım. Yani her gün kesin kesin ama kesin video koyacağım. Şu Beyazıt'ın bir yanına gidelim. on beşer dakikadan öyle koyacağız. Sancak taşıyoruz. Şimdi hangi sancağı seçsek çok güzel. Türk bayrağı. Sonraki sayfaya bakalım. Şu güzel bir şeye benziyor ama bakacağız. Gerçi bunlar oyunun kendi şey yaptıkları, var olanlar. Buradan mı seçsem? Şu e, Fatih Sultan Mehmet Han'ın kullandığı. Şu hoşuma gitti ya, bunu kullanmak istiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Bunu yakalayacaktım, yakalayamayacağım. Şimdi bir görevimiz var mı? Yok. Kime düşmanız abi biz? Hemen bakalım. Q, taraflar, devlet Ali Osman'ı kimlerle e, savaşta? Kergitanlı ile savaşta. E, ne? Kimle bitecekmiş?
Saçma bir şey yazıyor. Rodoklarla savaşla savunma anlaşması yapmışız. Zerretali Osmaniye ile Veygir Krallığı arasında önemli bir sorun yokmuş. Öyle böyle. Yani baş düşmanımız şu an Kergitanlı arkadaşlar. Kergitlere yükleneceğiz. Hemen ne oluyor lan? Tamam tamam al. Hemen bir Kergitlerin bir köyünü bulalım. Oo, şekiliz ya. Hemen bir Kergit köyü bulayım arkadaşlar. Oraya bir hüp yağmalayalım. Uçuralım orayı. Bana en yakın Kergit köyü. Böyle beyaz da salak gibi bir yerde olsun. Buraya yağmalanmış. Orada gitmiş. Bura, oğlum köy kalmamış lan yağmalayacak. Her neyse. Ben dur envanterime bir daha bakayım. Yemeğim var mı? Yemeğim de var. Ee, raporları rapor değil lan, rapor değil. Bir dakika. Yolculuğa devam et. Yani karakter yok, daha almamış. yüz on bizden mi kaçıyor lan bu? Yok, yolculuk ediyor. Saldırsam mı lan? Aslında çok manyak bir savaş olur ha. Gergetanlı ve Rodo Krallığı ticaret anlaşması zamanı dolmuş ve saldırmakla pat öyle bir şeye bırakmış vallahi. Ve savaş kim ne yapıyor lan? Ne oluyor burada? Bak bak bak. Hop buraya hareket edeceğiz. Ne yapıyorsun lan geri zekalı? Dur şimdi kim yeniyor? Bak bak onlar şimdi artist yapıyorlar. Davut Paşa'nın yanına direkt düşmana karşı bir hücum başlatıyoruz tabii ki de. Yardım edeceğiz. Yardırın askerlerim, akıncılarım, azaplarım özellikle. Azaplarıma çok güvenirim. Gelin lan buraya. Hepinizin tek tek boynunu alacağım. Hepinizin tek tek kellesini, boynunu keseceğim, kellesini alacağım. Lan ilk adam onlar öldürdü. Hiç sevmem böyle işleri. Gitti bir. Gitti. Gitmedi. Git. Git lan. İki. Gitti. Dur. Lan. Vuramadık. At da gitmiyor mübarek. Gel keseceğim senin. Vur. Lan. Lan. Aha gitti. Aferin lan acemi. Ben mi öldürdüm? Ben öldürmüşüm. Acemi. Bunu keselim. Aha o da gitti. Çok güzel lan kılıç. Kılıca bak. Koyun koyun ölüyor. Küt. Bu da gitti. Yok gitmedi. Bakayım kılıcın tipini. Şekilli bir şey bir de. Büyük. Güzel. Sevdim yani bunu. Sen ne yapıyorsun? Ha ha ha. Geri zekalı.
Vur kafaya abi, vur kafaya gitsin, vur kafaya gitsin, vur kafaya düşsün, vur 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 vur. Kes kes kes, yardır yardır yardır. Vur kafaya gitsin. Geri zekalı sen ne yapıyorsun? Ha? Geri zekalının oğlu seni. Sülale, sülale boyu bunlar böyle. Lan. Çok şekiliz. Hadi lan yürü. Atım pert ya vallahi billahi. Atçılığa vereceğim, süper at çekeceğim altıma ya. Bu ne amına koşamıyor edemiyor. İn amına koyayım attan ya. Abi gitti. İş, atını atlayayım hemen şunun. Sakatlanmış, o yüzden koşmuyor. Bak bu at nasıl yardırıyor vallahi. Oh mis. Vallahi şu an doğanın yeni Ferrari'ye binmiş gibi hissettim kendimi. Ne oluyor lan? Bizi alacak ipneler. Çek lan şunu. Bir. Git lan ölme amına kodum. Öl lan. Öldü. Vur kaf, vur kaf. Lan almayı araya alıyorlar beni. Ananı ananı avradını kaç. Abi abi gözünü seveyim abi. Abi yapma. Oğlum ok atından bir şey yap öleceğiz amına koyayım. Ananı sikeyim. Oğlum tutun ok atınla ok atınla. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Tüh, amına soktuğum kalkan mı tuttu, ne yaptı? Öleceksin oğlum sen. sen. Alacağım lan seni. Ölücüsün oğlum sen. Öleceksin gideceksin lan sen, gel buraya. Kaçma kaçma şerefsiz koşu atına biniyor bak nasıl gidiyor. Oç. Yok abi sen kaçamazsın benden, gel buraya. Keseceğim seni, gel. Yavaş lan. Ok atmayın. Keserim kırarım okunuzu, ok atmayın bana. Bak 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 şerefsiz nasıl ok atıyor. Aha Allah vallahi öldüm zannettim. O boşlukta bir ok yedim zannettim vallahi. Tüylerim diken diken oldu ara. Ah böyle uçarsın şey. Dur. Onun atı nasıl acaba? Koşu atan da sağlam koşu at, atla. Bok sağlama, ölecek at, ölecek, in. İn. Dur şu at alacağım, dur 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 dur. Yok lan benim at sağlam sağlam, iyi benim at şu an.
Yardır yardır. Aha. At üstüne devrildi. İşte bu lan. Helal olsun lan bize. Yendik. Yendik değil mi? yirmi dört askeri kalmış. Tamam, bunları da bir ezelim. Of, şu orduya bak be. Anam korktum ya lan. Vur kafaya vur. Abi canım az benim. Abi abi kesmeyin. Abi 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 götüme sokacak. Ananı sikeyim, öldük. Öldük. Amınıza koyayım orospu çocuklar. Yarrak var, hemen gelin ilk beni öldürün. Pezevengin oğulları. Sülale boyu bunlar böyle. Sülale boyu bunlar böyle. Savaş abi, hep savaş izliyoruz zaten. Hı, şöyle kuş bakışı izleyelim. Ben bir kesin lan. Hadi lan. Oğlum alırsın. Oğlum indirin lan şu şerefsizi. İndirin lan. Aferin lan. Bak bak şu attan, şu ata bineceğim. Ha beyler, bu arada P E S iki bin on dördü satın aldım. Ne yapsak? Çeksem mi size? İstiyorsunuz mu? Şampiyonlar Ligi falan yaparız hani. Kes abi onu, kes abi onu, kes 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 kes. Vur abi, vur amına kodum şimdi. Ok yemiş hala ölmüyor yavşak. Öf, oklara bak oklara, maşallah. Abi ordum çok şekil ya vallahi billahi. Tam tek benim ordum değil ama çoğu okçu benim ordum şu an. İşte bu kadar. Helal olsun lan hepinize. Bana da helal olsun, öldük. Öldük ama olsun. Tamam. Savaş meydanında cesaretini göstermekten daha büyük talih yoktur. Teslim artık esir misin kanki? Kervan muhafızı al. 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 Gel sen de. Gel sen de. Akıncı ol sen. Azabım ölmüş lan. Deli ol sen. Altı kemankeş. Çok iyi, on iki kemankeş var. Sarının annesi kalsın şimdilik onlar. Tamam. Abi harika ya. Ama sakat atlarmış ipneler. Sakata kakalamışlar bize.
Tamam yeter bu kadar. Ne oluyor lan? Ses duyuyorum. Şuradan yine terfi aldı hemen hıp hızlıca. Azap dört tane kemenkeş. Tüfekçi de değil ki abi ya. Bok gibi ya. Şuna da bir konuşayım lan. Beyazıt Paşa. Gedik Ahmet Paşa yine asker seferberliği. Hemen peşine gidiyorum onu. Rapor ver neredeymiş? Yalan şehrini mi alacağız? Oo, oo. İznik ile Bursa sancağı. Maşallah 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 çok yakınız. Hemen hızlıca yardırayım bari oraya. Abi dur lan, daha yeni sıra aldık ya. Daha yeni sıra almıştık. Bir durun lan, bir sakin lan. Buralardadır inşallah Gedik Ahmet Paşa. Buradasınızdır inşallah. Burada değil. Ab asıştık. Ha, İznik ile Bursa sancağı. Buralarda olmalısın. İznik bu. Lan daha demin giden o muydu lan, bakmadım. Oğlum daha, daha demin biri, biri, biri gitti lan daha demin. Tüh Allah, insan bir bak. La, ölecek la açlıktan ölecekler. Hoş. Hoş para bol zaten, para sıçıyoruz. Pazar yeri, erzak tüccarı, yumul ekmeği. Al üzüm al al al. Tamam yeter. Abi insan bir seviye alır ya. Neredesin ya valla. Kesin o böyle bu tarafa doğru yardırdı, gördüm. Ama bakmadım. Dedim o değildir, oymuş. Gitti. Oğlum bulamazsak bir de kötü olur. İki günüm var bir de. İki günüm var. Nalet girsin ya. Q. Gedik abi tipini. Oğlum bu nasıl bir tip lan? Abi bu nasıl bir tip ya? Martı kaş bak sayıyorum bak. Martı kaş, pala bıyık. Kaşlar siyah. Buralar bembeyaz. Tüp. Allah billah. Abi yapmayın böyle şeyler. Bu nasıl bir tiptir ya? Yok amına kodumun adam yok. Yok pezevenk adam tipine domaldığım yok. Amına koyayım yok. Bok surat yok amına koyayım yok. Adam yok ya. Abi Bursa lan. Abi gözünü seveyim. Yok mu lan kimse? Oğlum bir gün daha gitti.
O acilen bulmam lazım la onun benim. Ananı sikeyim. Hay götür. Gedik gel amına koyayım sen. Orospu çocuğu Gedik. Anası sikişken yaratık. Hile yapa yapa gidiyoruz. Ananı sikeyim senin Gedik gibi. Anası sikişken. Babası. Orospu çocuğu. Allah billah. Çok pis gıcık kaptım sana bak. Gerçi benim salaklığım. Benim salaklığım. O da var. Amına koyayım. Ve Konstantin'le de karşılaşırız, kafa atarım. Duramam. Lan yalan şehir alındı mı? O ada ana ana yalan şehrini almışlar bizimkiler. Yardıra oraya. Lan bizimkiler yalan şehrini almış ya. Aha gir. Oo. Hepsinde kaç? on üç asker mi? Geride kal, tamam. Yardım için teşekkürler beyim. Nasıl bile? Oo. Adam geldi o kadar kişi arasından bize teslim oldu. O da çok iyi. Abi şuraya bak ya. Ordu ordu müthiş. Ver abi. Akıncı'yı da ver abi. Ver Kemal Keşi'mi. Ver Tımarlı Sipahi. Ulufeci. Tamam, onlar gelişe dursunlar. Akıncı olsun. Gel abi. Gel. Sen de gel. Başı bozuya hiç gerek yok şu an. Şu Gedik Ahmet Paşa bir nerede? Bu nasıl bir isim lan? Amasyalı Hızır Danişmentoğlu Koca Mehmet Nizamettin Paşa. Yuh amına koyayım. Ezberlemesi zor lan. Anası nasıl çağırıyordu bunu? Oğlum Amasyalı Hızır Danişmentoğlu Koca Mehmet Nizamettin. Gel buraya. Yuh amına koyayım. Nasıl bir isim lan o? Uf, güzel isimler koy. Allah, oyuna bak lan. Vay anasını, nasıl bir isimdir o? Nasıl bir... Vallahi billahi. Çok manyak bir isim koymuş ya. Gidip konuşak, yine karşılaştık paşa. Tansu Oyan aynen. Şimdi sizce iyi ve kötü olarak kime bırakılmalı? Ben kendim destekçisiyim. Destekçimi söyleyeyim ama senin kendi alabilirsin. Fatih seni destekliyorum kanka. Cömert aramız iyi olsun. İzninle ben gidiyorum. Hadi görüşürük. Oğlum dur lan, gelmişken şuradan bir yerde ben mi alsam da kalem mi alsak la? Bakayım kaç askeri var.
iki yüz otuz hiç böyle şeylere girmeye gerek yok. Et sark, et soğuk mudur ne boktan bir isimdir orada. iki yüz seksen altı hiç valla. Sınırda değil. Şuraya yağmala git. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Envantere girmem lazım. İyi, boş yer var. Saldırgan ve eylemde bul. Erz, ay, unut gitsin. Evleri ateşe ver. Köyü yağmala. Yağmalamamız lazım. Yanıyor. Yaktık. Yakıyoruz. Yaktı. Yandı. Yanıyor. Hadi lan. Tamam, Nor Krallığı'yla da savaşa girdik. Oo abi iyi la. Ama az kötü şeyler verdiler ya. Ekmekleri al abi, bu ne? Dur oğlum, öküz möküz bir şey yok mu lan? Tüh amına koyayım. Öküz möküz var. Ana yirmi, yirmi üç asker. Kaç dakika lan? Artık toprak sabirler ortada haftalık ol. Tamam. Ata gitsin. Şunu bir yakalayayım. İkiyi de kes. Satacağım. Satacağım. Yedirmeyeceğim. Nasıl kaçtı? dokuz askeri varmış salağın. Konstantin'e bir yol alalım. yirmi dakika olmuş video. Bitireceğim. Çok uzun olmasın. Belirli sonra fazla bir tane il ve köy tam kendine bahşetmiş. Abi yalan şehrini aldık. Direkt vallahi varız. Çok akıllı lan bizim adam vallahi. Tüh Allah'ım nereye gittik. Vallahi bizim adam pek akıllı Fatih Sultan Mehmet Han ya. Vallahi takdir ediyorum, aşırı takdir ediyorum yani. Al abi sana et satacağım. Geri dön, tamam. Şimdi atların kötü mü? Abi çok şekil at ha. Hız kırk üç, hız kırk, zırh kırk, zırh yirmi bir. Alamam. Abi atlar da hep sakat yalnız. Her neyse şunları bir satışa koyayım ben. Saat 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 kurutulmuşlar kalsın. Saat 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 saat. Seni de sat, deriyi de sat. At veriyor, tamam parası iyiymiş. Yünü de sat gitsin. Bunu da sat. Tamam yeter. Sana daha bir şey satmayayım ben. Tamam iyi. Tamam. Silahçıya gidelim. Burası böyle iyi. Kum, bunu sat.
Şunu sat. Bunu sat. Bu güzel. Tamam. Burası da böyle. Silahçı niye bu kadar zengin? Her neyse, bizi bağlanmaz. Diyelim çıkalım. Evet arkadaşlar, bu bölümünde kaçıncı bölüm acaba bilmiyorum. on dördüncü bölüm herhalde. Bu bölümde burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.